Değerli izleyiciler, A G V Teknik Otomatik Dümenleme sponsorluğuyla stand ziyaretlerimize devam ediyoruz efendim. Şimdiki durağımız Burkon Tarım Makineleri. Firma yetkilimiz Şaban Demirtaş bizlerle birlikte. Yem karma denince aklımıza geliyor efendim Burkon. Hem firmayı tanıyacağız hem Şaban Bey'i tanıyacağız. Şaban Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Şaban Bey, sizleri bir tanıyarak başlayalım.
Teşekkür ederiz. Evet. Sözlerimi öncelikle Konya Tarım Fuarı'nın ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk.
Ee, ismim Şaban Demirtaş, firma yetkilisiyim. Ee, memleketim Konya. Memleketimizdeyiz.
Bir programda aslında bahsetmiştik.
Evet. Evet.
Burkon'un adı nereden geliyor demiştik.
Evet, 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 evet.
Biri Bursa'dan, biri Konya'dan dedik.
Evet, evet, evet.
Bugün de Konya'dayız.
Evet, evet, evet.
Güzel bir fuarla birlikte burada üreticilerimizle beraberiz. O zaman firmamızı tanıyalım, Burkon'u tanıyalım, ürün gruplarından bahsedelim. Üreticimize ne gibi faydalar sağlıyor, bunlardan bahsedelim Şaban Bey.
Evet. Burkon Makine iki bin on altı yılında yem karma üretim amaçlı kurulmuş bir firma. İhtiyacımızdan dolayı e, makine mühendisiyim ben. Kendimize özgü tasarımımızla ilk makinamızı ürettik. E, iki bin on altı yılından bu yana bir metreküpten elli metreküpe kadar ürün gamımızda çeşitli ülkelere, otuza yakın ülkeye ihracatımızla üretimimize devam ediyoruz. Bunun yanında Bursa'da olduğumuz için Bursa e, ceviz üretiminde Türkiye'de ciddi bir paya sahip. Sahip olduğumuz, yani ağımızda müşterilerimizin talebi üzerine o sektöre de girdik. Ufak çaplı da olsa ceviz soyma ve silkeleme makineleri de üretiyoruz.
Evet, ihtiyaçlara yönelik her zaman üreticiye hizmet etmeye adanmış bir firma.
Evet. Evet.
Evet. Gerçekten çok önemli. O zaman biraz ürün çeşitlerinden bahsedelim, özellikle yem karmadan. Evet. Çünkü biliyoruz ki artık hayvancılığın olmazsa olmazı evet. yem karma makineleri. Üretimi bir adım ileriye götürmek için evet. bu gibi teknolojik faydalardan artık yararlanmamız gerekiyor. Bu noktada üreticilerimiz nasıl bir yol izlemeli diyelim ve sözleri size verelim efendim.
Şimdi biz e, tabii Türkiye şartlarında e, ürün gamlarımıza baktığımız zaman e, hacimsel olarak bir metreküp ile dört metreküp arasında orta ölçekli işletmelerin ciddi anlamda rağbet ettiği bir ürün gamı var. Bunlar da yaklaşık olarak yıllık dört, dört, dört bine yakın üretim kapasitesine sahibiz adet olarak irili ufaklı. E, ve bunlarda da son dönemde, son e, bir yıllık süreçte bir metreküp ve iki metreküp ev elektrikli modellerimiz rağbet görüyorlar. Bunların sebebi tabii ülkedeki ekonomik anlamda enflasyon dolayısıyla fiyatların artması bu modelleri ekonomik hale getiriyor. Ya bu modellerde traktör tahriği ve hidrolik sistemler olmadığı için, sadece elektrikli model olduğu için e, ciddi anlamda bir sirkülasyonumuz var. E, bu, bu günlerde yurt içi piyasasında buna yoğunlaştık. üç metreküpe kadar üretimimiz var bu grupta. Ama diğer gruplarda elli metreküpe kadar e, elektrikli imalatımız mevcut.
Çekilir tiplerde de sekiz metreküpe kadar hem elektrikli hem traktörlü makine üretiyoruz. Tabii bunların yanında sezon, sezonluk olarak ot toplama makinelerimiz var. Bu gördüğünüz ürün de yeni, Türkiye'de üretilmeyen bir ürün. Kayışlı ot toplama sistemi. Tabii, tabii, tabii yeni ürün.
Yeni bir ürün.
Türkiye'de yok. Ürünümüzü sergilemek istedik şeyde müşterilerimize ve bayilerimize.
Güzel bir lansman fırsatı oldu sizler için de bu fuar.
Aynen, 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 aynen.
Evet, şimdi az önce bahsettiğiniz şey çok önemliydi aslında. Şimdi yetiştiricilerimiz yem karma makinesi aldığında ilk düşündükleri şey şudur. Ya evimde benim sanayi tipi elektrik yok veyahut traktörüm yok. Bu gibi birçok sorunla birlikte aslında bu e, yem karma makinelerinde da biraz uzaklaşmış oluyor ama ev elektriğiyle çalışma avantajı üreticilerimize gerçekten büyük faydalar sağlıyor.
Tabii e, elektriğin ikinci bir avantajı, avantajları çok. İkinci bir avantajı traktöre bağım, traktör bağımlılığını ortadan kaldırıyor. Traktör bağımlılığını ortadan kaldırdığı için, yani örnek veriyorum işte bir metreküp makinede otuz bin T L tutarında eski yılbaşından önce, şu anda fiyatlarımız kırk beş bin civarında. kırk beş bin liralık bir maliyet olan bir makineye traktör bağlamak biraz mantıksız. Yani burada traktör bağımlılığını azalttığı için e, ikinci noktada tabii bunlar yakıt sarfiyatına göre e, traktörlü gruplara göre üç kata yakın enerji sarfiyatı var ve hızdan tasarruf sağlıyoruz. Bu, bu gruptaki hızımız traktörün son devrinde çalışmasıyla elde edilen hıza tekabül ettiği için e, zaman anlamında da on beş dakikaya yakın kısa bir sürede rasyonu sağlayabiliyoruz yani elektrikli gruplarda.
Evet, yani şunu da düşünmemesi gerekiyor yetiştiricilerimizin. Traktörde daha fazla verim alım, ev elektriğinde bu verimi alamam gibi bir düşünceye kapılmaması gerekiyor.
Hayır, hayır. Aslında ev elektrikli modellerimiz verim olarak, performans olarak traktörlere göre daha ciddi anlamda tabii belki de iki katına yakın bir performans artısı var.
Daha önde.
Sebebi iç, iç gruptaki şey gruplarının, şanzıman grubunun ve helezon grubunun e, traktörün maksimum seviyesinde çalışması.
Müthiş bir şey.
Yani öyle.
Şaban Bey, o zaman güzel bir fuardayız. Fuarın ilk günündeyiz.
Evet.
Fuarı değerlendirmemek olmaz tabii. İlk günündeyiz ama sizler için fuar nasıl geçiyor?
Yani ilk gün ilk saatlerdeyiz. Yani dört beş saatlik bir zaman geçti. Güzel e, ilgi ve talep var. Yoğun bir ilgiyle karşı karşıyayız. İnşallah daha da güzel sonuçlar elde edeceğimizi umuyoruz. Ee, bizlere de vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sizleri tekrar aramızda görmek isteriz.
Bizler teşekkür ederiz. Güzel, bereketli bir fuar geçirmenizi dileriz Şaban Bey.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.